Şunu sormak istiyorum. P Y D'nin Şam'a ulaşma arzusu ve İsrail'in Davut Koridoru hedefiyle Türkiye'deki güvenlik dengelerini nasıl etkileyecek?
Ya şöyle ya, dün Rakka'ya işte sevkiyat yaptılar. Deir Zor'da kaç gündür e, sürekli bir gerilim var.
Evet, sınırda bir hareketlilik olduğundan bahsetmiştiniz.
Yani ya şimdi bu Halep'te yine Derhafır'da o bölgede Meskene bölgesinde dur, yani rahat durmuyor, Tabka'da. Ya orada e, yani Şam'ın zaafa düşmesi ya da El Şara'nın öldürülmesini bekliyorlar. Biz El Şara'ya yakın takipte olduğunu, suikast hazırlığını bilmiyorum ama on beş yirmi gün önce bayağı bir detaylı bir haber yazmıştım. Evet, El Şara yakından izliyorlar. El Şara veya benzeri bir ciddi bir karmaşa durumunda Rakka'dan Şam'a inecek şey. Yani oradan El Suhne'den yürüyecekler veya işte Tabka hattından yürüyecekler ama orada tabii bir Halep şeyi var. Halep'i geçmeleri lazım ama daha çok yani Suhne'den, Badiye'den yani Deir Zor, Humus ekseninden Şam'a inmeyi hesaplıyor P Y D'ler. Onun için her böyle olayda hemen bütün güçlerini e, temas noktalarına, yani Şam güçleriyle olan temas noktalarına yiyorlar ki yani olur ki bir zafiyet olursa Şam'da, dediğim gibi liderin öldürülmesi ya da büyük çaplı bir şok durumunda buradan e, Şam'a yürüyecekler. Oradan da Dera'dan İsrail'le buluşup Lazkiye'yi, e, Süveyda'yı, Y P G bölgesini, yani bugünkü işgal altındaki Kamışlı, Haseke, Rakka ve Deir Zor, Rif Deir Zor bölgesini, Deir Zor'un kırsal bölgelerini bağlamak. Yani o koridoru ikame etmek. Esas temel amaç o. Sünnilere de ortada bir orta bölgede, yani İdlib'de, işte e, Halep'in bir kısmında, Haman'ın bir kısmında Sünnilere de bir lokal bir alan bırakmak. Yani Yinon planı da, İsrail'in planı da, Batılıların küresel unsurların planı da bu. Yani aslında P K K'ya da Y P G'ye de vaat ettikleri bu. Onlar da bunun gerçekleşmesi için e, hazır teyakkuzda olmak istiyorlar. Yani bu haritaya Batılıların, İsrail'in sadık kalacağını ve bu haritanın gerçek olacağını düşünüyorlar. İşte bütün P Y D tarafındaki hazırlık da bu ama yani ilk andan itibaren İHA, SİHA'lar, Türk ordusunun teyakkuz hali <laughs> yani eş, eş zamanlı olarak gerçekleşiyor. Öyle de kolay olmayacak o iş. Yani Rakka'dan çıkıp Şam'a ulaşması P Y D'nin de o kadar kolay gözüken bir iş değil.
Çok teşekkürler yayınımıza katıldığınız için.
İyi yayınlar.